Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında sorun yoktur. Her şey yolundadır. Elhamdülillah, çok şükür, beni sorarsanız ben çok iyiyim arkadaşlar. Bugün günlerden 26 Haziran Cumartesi. Uzun süredir 10 gündür falan ilk kez video çekiyorum arkadaşlar. Demiştim kız kardeşim gelecek. Tabii her gün bir video yayınladım ben. Editini yaptığım videoları yayınlamaya çalıştım. Halbuki elimde birçok yine sizlerle paylaşacağım hazır videolar var ama şöyle bir birebir sizinle yeni video olsun dedim. Hal hatır sorayım dedim arkadaşlar. Bugün 26 Haziran. Üniversite sınavına girecek çocuklarınız var mı? İnşallah. Bugündü sanırım değil mi? İki parti olacak diye biliyorum. Şu an üniversiteye zamanını geçtiğimiz için çok fazla günlerini aklımda tutamadım. Oğlum son sınıfa gidecek üniversitede. Kızım da 8. sınıfa geçti Allah'ın izniyle. Onu yaz kursuna yazdırdık, 8. sınıfa hazırlık kursuna. İnşallah okul devam edecek bizim için 27 Ağustos'a kadar. 5 Temmuz'da başlayacak. 27 Ağustos'ta bitecek arkadaşlar bizim kursumuz. Çocuklarınız var mıydı arkadaşlar üniversite sınavına? Yarın da var sanırım. Bugün de oldu diye biliyorum. Ben yanlış bilmiyorumdur. İnşallah Rabbim yar ve yardımcısı olsun. İnşallah bütün evlatlarımızın Rabbim emeklerinin karşılıklarını versin. Hepsinin. Amin. Şimdi çok güzel bir modele geldik. Bu model tasarım diyeceğim. Çünkü buna farklı bir şeyler vardı. Ben fıstıkla denedim. Çok da güzel oldu. Şu sağdan soldan gözüken modelleri görmeyin arkadaşlar. Şu şekilde modelimiz. Şimdi ilk önce aramızla başlayacağız. Ben iki tane ara vereceğim. Birini yaptım, birini de sizinle yapmak için. Şimdi ilk başlarken ipimi tığ battısına sabitledim. Çok güzel zaman geçirdim kız kardeşimle. 7 yıla yakındır görmüyordum. Aslında yurt dışında sanan arkadaşlar olmuş. Yurt dışında değil. İzmir'de yaşıyor. Ben 7 yıldır İzmir'e gitmiyorum. O da bu tarafa gelmiyor. Gitmeme sebebim de annem yaz gelmeden, yani okullar tatile girmeden bu tarafa geliyor. Nevşehir'de köyde evimiz var. Orada zaman geçiriyor. O yüzden annem de olmayınca gitmek biraz içimden gelmediği için kız kardeşimi de görememiştim. Onun da çocuğu vardı, gelemiyordu son zamanlar. Yani böyle bir gurbetlik yaşadık aynı ülke içerisinde. Çok güzel zaman geçirdik. Yeğenimle ilk kez tanıştım. 4 yaşında bir kız yeğenim var. Rabbim evlatlarımızı bağışlasın inşallah. Çok güzel dolu dolu zaman geçirdik. İpimi tığ basına sabitledim. Bir adet zincir çektim. Şimdi şöyle normal boyutta bir Örümcek çekiyorum. Başını 2 kez alıyorum. 1, 2 tığ battısı atlayıp 3'e giriyorum. Önce 1 çekiyorum, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. 1, 2, 3 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Bu çıktığım yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 2 oldu. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 3 oldu. 4. Başına bir aldım, girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2, 5 oldu. Bu şekilde 9 tane trabzan yapıyorum. 6, 7, 8 ve 9. Hemen yandaki tığ battı içerisine girip kapatıyorum. Ara noktasını bu şekilde veriyoruz arkadaşlar. Ben 2 tane bırakacağım. Çok aralı olsun istemiyorum. Bir de bırakabilirsiniz. İsterseniz 3 de yapabilirsiniz. Şimdi 6 tane tığ battısı yapıyorum bu noktadan. 3 zincir çekip yandakine kapattım. 1, 3 adet zincir çektim, yandakine kapattım. 2, 3 adet zincir çektim, yandakine kapattım. 3, 3 adet zincir çektim, yandakine kapattım. 4, 5, 3 adet zincir çektim, yandakine kapattım. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tığ battısı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15 zincir çekip geriye döndüm. Tersine. Bu noktada kapı çaldı, bırakmak zorunda kaldım. Tekrar dönüş yaptım arkadaşlar. Bu noktada 6 tane tığ battısı yapmıştık. 15 zincir çektim, geriye dönmüştüm. 1, 2, 3 tane üçüncüye girip bakın 1, 2, 3.'ye girip kapatıyorum 15 zincirimi ve tekrar düz yüzüne dönüyorum. Yuvaya girdim. Sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adet sık iğnesi yaptım. Hatta 8 yapalım. 8. Şimdi başına 2 alıyorum. Yuva içerisine tekrar giriyorum. Bakın başına 2 aldım. Yuvaya girdim. İkişer ikişer çekiyorum ilmeklerimi. 2 çektim. 2 çektim. 2 çektim. Yani buraya bir dibine şöyle küçük bir yuva edindik. Şimdi 14 adet zincir çekiyorum.
İlmeğimi uzattım. Zincirin altından girdim. İpin ucunu alıp dibinde zincir çekip uzattım. 1. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim, uzattım. 2, 3, 4. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, uzat. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek ve uzat. 11, 12. Şu kadar arkadaşlar uzatma boyutumuzda. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20 adet ilmek topladım. İpin ucunu alıyorum. Hepsinin içinden geçtim. Buraya yuva yapmıştık ya arkadaşlar. Buraya giriyorum, yuvama yapmış olduğum. İpin ucunu alıp ilmek ediniyorum. Her iki ilmeğimi kapattım. Şöyle elimle de biraz fıstığımı düzenlerken sıkılıyorum. Bir sık iğnesi yaptım dibine. Şimdi buradaki yarım zincirime dönüyorum. Yine sık iğnesi yaparak iniyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8 adet sık iğnesi yaptım. 9. dibindeki sık iğne de sabitledim. Şimdi burada 1, 2, 3 tane tığ battımız vardı. 6 yapmıştık. 3'ünü bu yuvada kullandık. 3 burada kaldı. 3 de bu tarafa yapıyorum. 3 zincir çekip yandakine kapattım. 1. 3 adet zincir çektim. Yandakine kapattım. 2. 3 adet zincir çektim. Yandakine kapattım. 3. 3 de bu tarafa yaptık. Şimdi yine vereceğim arayı yapıyorum. Bir zincir çektim. Örümcek çekiyorum. Başını iki kez aldım. 1, 2 tığ battısı atlayıp 3'e girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 3 zincir, başına bir alıp bu boşluğa giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 2 trabzan oldu. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 3 oldu. Toplamda 9 tane trabzan yapıyorum. 5, 6, 7, 8 ve 9. Hemen yandaki tığ battıya kapatıyorum, sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine örümcek çekiyorum. Başına 2 alıyorum. 1, 2 tığ battısı atlayıp 3'e giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. Yine 9 trabzan yapacağım. Ben 2 tane ara veriyorum. 2 ara verdikten sonra buradaki işlemi yapıyoruz arkadaşlar. 6 tığ battısı yapıp dönüp bu yuvayı oluşturup bu işlemi yapıyoruz. Alt kısmımız bu şekilde ilerliyor. Aslında buraya bir sürü renk getirdim. Mavi de getirmiştim tonlarını ama sarıyla yapasım geldi, bilmiyorum birden.
Çünkü biraz da açık renk olduğu için sizlere daha rahat gösterebiliyoruz. İpimi tığıma sabitledim. Burası düz yüzü. Tersini çeviriyorum. Hemen bu dibindeki fıstığı kapattığımız yuvaya girip dibinde fıstığın, bakın şuradan giriyorum. Dibinde kenarında ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. Tekrar buraya orta yuvaya girip diğer kenarında kapatıyorum. Arkaya böylelikle bir köprü yaptık gördüğünüz gibi. Şimdi düz yüzüne döndüm. Bu fıstığımızı eğelim. Fıstığın arkasına yaptığımız yuvaya bir sık iğnesiyle girdim. 14 adet zincir çekiyorum. 5, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Şimdi yine bu fıstıkta olduğu gibi ilmeğimi uzattım. Altından girdim. İpin ucunu alıp dibinde zincir çekip uzattım. 1, 2, 3. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek ve uzat. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. İpin ucunu alıp hepsini içinden çektim. Şu an hepsi ipimde. Bu yapmış olduğum köprüye girdim. İlmek aldım. Her iki ilmeğimi kapattım. Gördüğünüz gibi şöyle elimle biraz düzenledim. Sıkıladım. Tekrar 14 adet zincir çekiyorum. 13, 14. Yine işlem aynı arkadaşlar. İlmeğimi hafif uzattım. Altından girdim. İpin ucunu alıp dibinde zincir çektim. 1, 2, 3, 4. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek ve uzat. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. İpin ucunu alıyorum. Hepsinin içinden geçiyorum. Yine bu arkadaki o köprüye girdim. İlmek aldım. Her iki ilmeğimi kapattım. Tekrar 14 adet zincir çekiyorum. 11, 12, 13 ve 14.
Tekrar çekelim. İlmeğimi uzatıyorum. Altından girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. 2 3. İşlem aynı. Çok sıcak arkadaşlar. Şu an ellerim terlediği için sıkı da yapamıyorum. Böyle bir tutuyor. İstediğim orantıda olmuyor. Kaç oldu? 7 oldu sanırım. 8 9 10. Kapıda açamıyorum. Ses gelmesin, video karışık olmasın diye caddenin sesi geliyor. 13 14 15 16 17 18 19 20. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. Şu an hepsi ipimde. Girdim. İlmek aldım. Her iki ilmeğimi kapattım. Şöyle biraz elimle de düzenliyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi buraya yeşilin yuvasına dibine girdim. Bir sık iğnesiyle sabitleyip bir de zincir çekip ipimi kırdım. İşte bu kadar. İplerini temizleyelim. Evet arkadaşlar, ben çok beğenerek yaptım. İnşallah sizlerin de beğendiği bir model olmuştur. İnşallah da anlatabilmişimdir. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.